Merhaba herkese. Ee, Şahika Ercümen ben. Serbest dalış milli takım sporcusuyum. Ee, serbest dalış deyince aslında çok karıştırılıyor. Tüplü mü dalıyorsun, tüpsüz mü dalıyorsun diye. Önce onu anlatmayla başlamak istiyorum. Serbest dalış, suyun üzerinde aldığınız tek bir nefesle en derine inme veya en uzağa gitme ya da en uzun süre nefesini tutabilme sporu. Ee, ben de bu kategoriyi yapıyorum. Fakat bu spora başlayış öyküm e, biraz ilginç ve e, çocukluğumda geçirdiğim bir astım hikayesiyle başlıyor. Tabii o dönemleri en iyi aileniz ve özellikle de anneler yaşadığı için benim de bunu en güzel annem anlatıyor. Ee, onun anlatımıyla başlamak istiyorum ben sunuma. Suyun altına girdiğim andan itibaren farklı bir dünyaya adım atıyorum ve derinlere daldıkça deniz beni daha çok kucaklıyor. Rekorlar bir noktadan sonra önemsizleşiyor çünkü suyun altında hissettiklerim çok farklı ve hiçbir yerde bunları hissedemiyorum. Sanırım benim için hayat ilk nefes aldığımda değil, ilk nefesimi tuttuğumda başladı.
Şahika bin dokuz yüz seksen beş yılında Ocak ayında dünyaya geldi. Ee, küçük, yani üç dört yaş civarıydı. Hatta Marmaris'te kamptaydık. Karşıda da Keçi Adası diyorlardı. Bayağı uzak. Hatta eşim arkadaşıyla konuşuyordu. Keçi Adası'na yüzelim falan diye. Onu duymuş. Bir baktık eline simitini almış. Biz nereye gidiyorsun dediğimizde hiç korkmadan Keçi Adası'na gidiyorum, Keçi Adası'na gidiyorum. Simitini aldı denize. Yani o derece küçücükten sudan da korkmuyordu, denizi çok seviyordu. İşte yedi yaşına kadar devamlı işte ilaçlarla yaşadı. Ondan sonra artık doktorlar bu böyle olmaz dediler ve İstanbul'a bizi gönderdiler. Orada profesörlere gittik, testler yapıldı ve alerjik astmatik, yani bronşiyal astma çıktı. Çok şükür on iki yaşında aşılar bitti, ilkokulu bitirdi. O yaz Çanakkale Sualtı Kulübü'ne gitmek istedi yaz tatilinde. Birkaç gün gitti. Kızım nedir ücreti dediğimde hoca çok beğendi galiba, anne beni takıma alacak hemen dedi ve hiç kursa gitmeden direkt takımıma girdi. Çanakkale Sualtı takımına ve o gün bugündür Demek ki su üstü alerji yapıyor ama su altı. Gerçek onun mutlu olduğu, hayatına yani canına can katan demek ki su altıymış. Ben bir balık burcuyum. <laughs> Herhalde <laughs> kızım da bir balık oldu.
Su sporlarına başladıktan sonra, su altı sporlarına başladıktan sonra aslında e, bir masalı yaşamaya başladım. Çünkü suyun altı çok berrak, masmavi, e, adeta bir film sahnesinde gibisiniz. Ben tabii çocukluğumda evden bile dışarıya çıkamadığım için bırakın yani beni normal sokağa bile bıraksanız her şey çok değişik gelirken bir de sualtı ile tanışınca daha çok heyecanlanmaya başladım ve e, arkadaşlarım günde bir kez antrenman yapıyorsa ben günde üç, dört antrenman yapmaya başladım. E, böyle bir dönem atlattık ve sonrasında da tabii sporumu yapıp Türkiye şartlarında başka bir mesleğiniz de olması gerekiyor. Ben de sporla neyi bağdaştırabilirim, en yakın e, hangi mesleği seçebilirim derken diyetisyen olmaya karar verdim. Ve şu an ikisini birlikte yürütmeye çalışıyorum. E, tabii bu süreçten sonra, e, üniversite eğitiminden de sonra e, bir dünya rekoru kırmaya karar verdik. Fakat bunu da e, elimizden gelenin işte en sıra dışı, hiç denenmemiş farklı bir şey olmasını e, istiyorduk aynı zamanda. Buzun altında en uzun mesafeye giderek Guinness Rekorlar kitabına girmeyi hedefledik. Ve e, tabii buna karar verme aşaması da çok e, çetrefilliydi. Çünkü Türkiye'de birçok başarımız vardı o dönemde ama dünya rekoru kırmak ayrı bir e, psikoloji. Bir de bunu buzun altında yapmak ve nefesini o kadar uzun süre tutmak, o soğuğa rağmen işte farklı dezavantajları var, birazdan bahsederim. E, çok farklı bir tecrübeydi ama ekipçe buna karar verip böyle bir şeye adım attık. Onunla ilgili de bir video var aslında. E, ondan sonra e, buz rekorunun bana kazandırdıklarını anlatacağım.
Avusturya'nın güneyindeki Weissensee, buzaltı tek nefeste Guinness Dünya Rekoru'na ev sahipliği yaptı. Şahika Ercümen, altı buçuk kilometre kare alanıyla Avrupa'nın en büyük doğal buz pateni pisti olan gölde bir ilke imza atmak için soğuk sulara girdi. Yaklaşık kırk santimlik buzda açılan kare alandan suya giren milli sporcunun hedefi yüz on metre ilerideki ikinci açıklıktan çıkmaktı. Bunu da tek nefeste başarması gerekiyordu. Buzaltı tek nefeste rekor erkeklerde yüz sekiz, bayanlarda yetmiş metreydi. Şahika bu kategoride en uzağa giden olmak için hedefini yüz on metre olarak belirledi.
Milli sporcumuz Şahika Ercümen buz altından serbest dalışta yüz on metre giderek Guinness Dünya Rekoru'nu kırmak için son hazırlıklarını yapıyor. Şahika'nın kıracağı yüz on metre hem bayanların hem de erkeklerin dünya rekorunun üzerinde. Yani bir ilk.
Beklenen an geldi. Şahika buz gibi suda buzun altından en uzağa giden olmak için daldı. Sualtı görüntü yönetmeni Tahsin Ceylan, Şahika'nın rekora gidişini an be an kaydetti. Şahika yüz onuncu metrede iki dakika yirmi saniye süren heyecanlı bekleyiş sonunda rekora uzandı. Bu kategoride erkekler rekoru yüz sekiz, bayanlar rekoru ise yetmiş metreydi.
Teşekkür ederim. Şimdi aslında bu rekorun çok ayrı bir hikayesi var. Çünkü biz yüz on metreyi geçmeye çalış, burada yüz on metrelik bir rekor kırdık. Fakat bu rekora karar verdiğimizde erkekler dünya rekoru yüz metreydi. Ve ben yüz metreyi geçmeye çalışıyordum. Aylarca buna hazırlandık. İşte bir dünya rekoru denemesi zaten bir yıl önceden karar veriliyor ve çeşitli aşamaları var. Fakat biz bu rekora hazırlanırken son iki hafta kala Alman bir erkek dalgıç gelip bu rekoru yüz sekiz metre olarak kırdı. Biz Avusturya'dayken tam rekoru kıracakken bunu kırdı. Ee, biraz orada bir sallandık aslında ekip olarak. Fakat e, tabii ki de sadece rekor metresi değil, bir Türk sporcu olarak buzun altında dalmak bizim için çok daha ütopik. Yani Türkiye'de çok nadir yerlerde buz oluyor. Avrupa'da özellikle birçok ülkede buz gölleri bütün kış kullanılır durumda ve insanlar buna çok alışık. Bizim için buzun altında çok fazla sıra dışı durum vardı. Üzerimin kapalı olması, örneğin otuz santim kalınlığında bir buz tabakasının üzerinde, üzerinizde bu buz tabakasının olması ve videoda da gördüğünüz gibi insanların o buzun üzerinden yürüyebilecek, hatta araçların buz tabakasının üzerinden gidecek kadar e, kaldırabilir kuvveti olan bir tabakaydı. Biraz klostrofobik ve soğuğu hissettiğiniz bir yer. En tabii ki de önemlisi bu yüz sekiz metre olayıydı. Ama e, çok sevdiğimiz bir hocamız var, Tahsin Ceylan. O hep inanmış bir insandan hiçbir silah güçlü değil, Ho Chi Minh'in sözünü söylerdi. Ve o hafta ben bir şekilde ekibin telkiniyle, tabii ilk kez bir rekor deniyoruz ve rekor kıracağız diye çıktık. İşte sponsorlar, ufak tefek bir şeyler bulundu. Çok fazla sorumluluk vardı üzerimizde ve o rekor bu şekilde kırıldı. Bundan sonra da aslında bütün kapılar açıldı. Çünkü bu hayatımda denediğim en zor rekordu, ilk rekordu. Birazcık küçük bir ekip, küçük destekler ama çok büyük bir hedef vardı. O kadar çok fazla şeyle yüzleştik ki onun bize kattıkları önümüzdeki diğer rekorlarda, diğer aşamalarda bize çok katkı sağladı. Bu yıl altıncı dünya rekorumuzu kırdık. Ve bu rekorlardan ziyade özellikle astım geçmişim ve suya, spora, doğaya, yaşama Uzun süre hasret kalışımdan dolayı büyük bir minnettarlıkla aslında yaptığımız işleri yapıyoruz. Ee, sanırım beni en çok motive eden kısmı da bu. Ee, geçtiğimiz yıl bir belgesel çalışması yaptık, Şahika'nın Mavi Dünyası diye. Daha çok insan insanı suyla tanıştıralım, suyun altıyla e, buluşturalım diye. Bunun dışında engellerle dalış çalışmaları yapıyoruz. Çünkü suyun altında yer çekimi yok ve aslında engeller de yok. Dolayısıyla üç boyutlu bir ortamda e, bir engelliyle eşit şartlarda suyun altında dalış yapabiliyorsunuz. Bu yıl da bu proje devam ediyor. Ee, ve dediğim gibi daha çok genci, daha çok insanı suyla, sporla buluşturabilmek için e, ben de var gücümle çalışmaya devam edeceğim. Burası Değişimin Ustaları Konferansı ve bizden işte buraya katılmadan önce hep işte değişimin ustası olmak ve işte Master of Change kelimesinde siz e, Master of nesiniz dediler. Ben bunu bulmakta çok zorlandım çünkü ustalık her zaman çırak kalmakla mümkün olduğu için yaşım, yani hiçbir zaman ben ustayım diyemem. O benim için çok afilli bir laf aslında. Dolayısıyla ben değişimin ustalığından ziyade değişimin kendisi olma, özellikle Gandhi'nin bu lafı bütün hayatıma işlediğinden dolayı da o kadar güzel birleşti ki bana değişimin ustası konferansında olacaksın dediklerinde evet, orada bir kimlikle olacağım fakat değişimin kendisi olmak için yola devam edeceğim dedim kendime. Çünkü yaptığımız projelerde mutlaka değişimin içinde olmaya, yer, yer almaya ve aktif olarak birebir orada bulunmaya çalışıyoruz. Bundan sonra da çalışmalar devam edecek. Dinlediğiniz için çok teşekkürler.